Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok güçlü bir metne dalıyoruz. Bu metin bize diyor ki, gerçek inanç öyle dışarıdan görünen ritüellerle değil, tamamen samimi eylemlerle, dürüstlükle ölçülür. Gelin ne demek istediğine bakalım.
Ve en başta karşımıza şöyle kışkırtıcı bir soru çıkıyor. İnanç sırf dünyevi kazançlar elde etmek için eğilip bükülebilir mi? Yani bir insan inancını çıkarları için kullanabilir mi? İşte bütün tartışma bu soru etrafında şekilleniyor.
İlk olarak metnin en sert eleştirilerinden biriyle başlıyoruz. Hakikati gizlemenin bedeli. Yani kutsal metinleri alıp kişisel ya da politik çıkarlar için değiştirmenin, saklamanın ne kadar ağır sonuçları olabileceğine bakacağız.
Metin çok net bir tablo çiziyor. Diyor ki, bazıları Allah'ın indirdiği kitabın belli kısımlarını sırf iktidar sahiplerini, güç odaklarını memnun etmek için gizliyorlar. Aslında bu ne demek? Dünyevi ufacık menfaatler karşılığında ilahi gerçekleri satmak demek. Güç kimdeyse ona göre fetva uydurmak gibi bir şey bu.
Ve bu yaptıkları karşılığında elde ettikleri kazanç için kullanılan ifadeye bakın. Gerçekten çok sarsıcı. Diyor ki, onların yedikleri karınlarındaki ateşten başkası değildir. Yani o kazandıklarını sandıkları şeyler aslında kendi içlerini yakan bir ateş. Ne kadar güçlü bir metafor, değil mi?
Peki ilahi sonuçları ne olacak? Metin üç şey sıralıyor. Birincisi, Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak. Düşünsenize, o en kritik günde yaratıcıdan tamamen kopuk olmak. İkincisi, onları arındırmayacak. Ve son olarak tabii ki onlar için acı bir azap var. Yani sadece bir ceza değil, aynı zamanda manevi bir dışlanma, bir kopuş söz konusu. Şimdi insan kendine soruyor, bir insan neden böyle bir şey yapar? Hidayeti verip karşılığında azabı nasıl satın alır? İşte metin tam olarak bunu korkunç sonuçları olan bilinçli bir pazarlık olarak tanımlıyor. Bakın, bu yapılan pazarlık ne kadar da korkunç. Tablo her şeyi özetliyor aslında. Ellerindeki hidayeti veriyorlar, yerine sapkınlığı alıyorlar. Allah'ın bağışlamasını veriyorlar, karşılığında azabı satın alıyorlar. Yani en değerli şeyleri en değersiz, en yıkıcı şeylerle takas ediyorlar. Akıl almaz bir alışveriş. Metin de bu duruma o kadar şaşırıyor ki adeta hayretle soruyor. Ateşe karşı ne kadar da sabırlıdırlar. Yani bu ne cüret, bu nasıl bir dayanıklılık ki insan kendi sonunu hazırlayan ateşe karşı bu kadar sabırlı olabiliyor. İnanılmaz bir ifade gerçekten.
Ve işin bir başka boyutu daha var. Bu cezanın sebebi ne? Metne göre hakikati bile bile görmezden gelmeleri. İşte bu durum sadece ilahi bir ceza getirmiyor, aynı zamanda kendi içlerinde de büyük bir çatışmaya, kafa karışıklığına yol açıyor. Toplumun kendi içindeki huzuru da yok ediyorlar. Sürekli bir anlaşmazlık.